Şimdi arkadaşlar sabah da izliyorum. Herkes işte dolar, dolarizasyondan, dolardan T L'ye dönüşüm, T L'ye dönüşümle hesaplar, kur korumalı, kız kur koruması, e, tahta kurusu korumalı falan. Kardeşim siz kötü niyetli değilseniz, kötü niyetli. Bak ben almışım dolarları, dövizi, önemli euro almışım, altını da almışım misal. Bankaya yatırmışım. Yatırmayanları, gömenleri söylemiyorum bak. Bunlar zaten yatırmış, sana teslim etmiş paralarını. Bu adamlara diyorsun ki sen bana teslim ettin ama bunu çevir ya. T L'ye çevir diyorsun. Yani yerel paraya çevir diyorsun. Kötü bir niyetin yoksa niye bunu dersin arkadaşlar? Çok kötü niyet var. Size bakın uyarıyorum. Sakın bu tuzaklara düşmeyin. Ha. Neden? Şimdi ben sana altın bile borçlanmışım. Altın borcuyla. Ben altın artsın ister miyim kardeşim? Altın düşsün isterim değil mi? Borç ödeyeceğim sana. Altın cinsinden. Atıyorum elli gram, yirmi gram. Şimdi buradaki sıkıntı şurada. Bunu tabii halka telaffuz edemiyorlar ama böyle yapay, suni, dandik ekonomist terimleriyle sizi yedirmeye çalışıyorlar. Sizi yemeye çalışıyorlar. Sizi yemeye. Biz yemeyiz. Ha, yiyenler olacak gayet. Arkadaşlar ben zaten devalüasyon yapmayacaksam, sizin cebinizdeki parayı eritmeye niyetli değilsem, yüzde altmışını, ellisini, yetmişini para basarak, tamam mı? Neden zaten korkayım ki? Paranı ister dolarda tut, ister euroda tut, ister altında tut. Seneye bugün dolar diğer o yabancı kurumların dediği gibi e, otuz bir otuz iki lira hatta yirmi üç liraya düşecekse neden sizin e, bu dövizlerinizi bozdurmanızı isteyeyim? Ya düşecek nasılsa bana hiçbir zararı yok ki. Zaten bana teslim etmişsin. Ben de kullanıyorum bankalardan alıp ihracatta, ithalatta. Şimdi sen diyorsun ki ya siz boş verin abi, çıkın bundan. Siz çıkın translate, çıkın yapın. Ondan sonra sen dön o paraya, gel benim cinsi paraya. Benim altın borçlarını ben sana bir gecede şak yarıya indireyim. Yarım bilezik. Böyle halka bile takamazsın, tamam mı? Böyle ay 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 gibi kalır, yarısı kalır, tamam mı? Şeyin yarım ay gibi olur. Ondan sonra paran oraya düşer. Bakın ben hayatımda dolar döviz almamış bir kişi olarak sizi uyarıyorum. Ya kesinlikle her böyle e, F E D tarzı e, veyahut da resmi makamlardaki gelen bu tip uyarıları ters ters e, repo yaparım. Anladın mı? Düz repo yapmam, ters repo yaparım. Beni korkut, yani bana umut verdikleri sürece ben daha tehlikeli, daha çok korkarım. Ya ben sizden niye isteyeyim arkadaş? Getirmişim bana, bankaya teslim etmişim parayı. Ben sonra diyorum ki yok yok sen bunu boz abi, başka öbür para cinsine geç. Niye? Artmayacaksa, arttırmayacaksan, dövizi patlatmayacaksan neden korkuyorsun? Demek ki dövizi patlatma niyetin var. Çok kötü niyetlerim var. Bunun için arkadaşlar kendinizi kollayın.